Çocuklar ben bugün dans edeceğim.
Merhaba Alya Şeker.
Merhaba anne.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen bugün ne yapıyorsun acaba?
Dans ediyorum.
Dans mı edeceksin sen? Yaşasın. Hadi başlayalım o zaman. Peki Alya Şeker. Bak burada bir tane çöp kız var. Buna göre dans edebilir misin bize? Hadi dans et bakalım. Buradaki çöp kız nasıl yapıyor? Sen de aynısını yapar mısın? Ayakları da aç. Aferin sana. Düşüyordun ya az kalsın. Aferin sana.
Şeker gibi düşüyordum.
Şeker gibi mi? Şekerler nasıl düşüyor ya? Ben bilmiyorum. Öyle mi düşüyor Alya Şeker? Peki Alya Şeker. Bu da ikinci kızımız. Bunun gibi yapar mısın sen de bize? Bu çöp kız nasıl yapmış? Nasıl dans etmiş bu çöp kız? Bir gösterir misin? Ay. <laughs> Öyle mi yapmış ellerini? Nasıl yapmış? Bir daha göster. Ay, gözlerini de öyle mi yapmış? Nasıl yapmış gözlerini? <laughs> Yine düştün ya. Alya Şeker sen çok düşüyorsun ama ya. Alya Şeker bak. Bu çöp kız nasıl yapmış? Bir bak bakalım. Nasıl yapmış? Nasıl dans etmiş? Öyle dans etmemiş ama nasıl dans etmiş? Ellerini havaya kaldırmış. Sen de kaldır ellerini havaya. Ayaklarını da aç, biraz geriye git. Biraz geriye gitmen gerek Alya Şeker. Ay düştün ya. Nereye gidiyorsun? Hadi gel bir daha göster. Nasıl yapmış bu çöp kız? Ellerini açmış, ayaklarını da açmış. Alya Şeker, sen öyle durabilir misin? Ne kadar süre durabilirsin? Ay düştü ya. Yine düştü Alya Şeker. Alya Şeker, bir daha mı yapıyorsun? Yine düştü Alya Şeker ya. Alya Şeker, bak bu çöp kız nasıl yapmış? Bir bak bak. Bir bak bakalım nasıl yapmış. Hadi aynısını yap. Elini beline koymuş. Bak bir tane elini beline koymuş. Bir tane elini beline koy böyle. Diğer elini de havaya kaldır. Bakayım. Ayaklarını da açmış. Aç ayakları. Kedili ayakları aç bakalım. Elini beline koy. Ama zıplıyor muydu o? Zıplamıyor da Alya Şeker.
Sen tavşan mı oldun ya, zıplıyorsun? Alya Şeker, bu çöp kızı bir daha yapabilir misin bize? Önce dikkatlice bir bak bakalım. Nasıl dans etmiş bu çöp kız? Nasıl dans ediyor? Öyle mi? <laughs> Nasıl dans ediyor? Alya Şeker. Alya Şeker. Bak buradaki çöp kızımız nasıl yapmış? Nasıl dans etmiş? Dikkatlice bak ve sen de aynısını yap bakalım. Yapabilecek misin? Çok dikkatli bakmalısın ama, tamam mı? Alya Şeker resmi oraya koydu. Ona bakarak dans edecek galiba. Nasıl yapmış Alya Şeker? Hadi göster bize de nasıl yapmış? Aç elleri, aç. Ayaklarını değil ama ayaklarını açmamış. Aferin, ayaklarını öyle yapmış. Kollarını nasıl yapmış? Böyle. Heh. Evet, aferin sana. Alya Şeker, şimdi oyunumuzun en heyecanlı yerine sıra geldi. <laughs> Şimdi bütün çöp kızları göstereceğim. Sen de hızlı bir şekilde dans edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi geç bakalım yerine. Geçtin mi? Hazır mısın? Alya Şeker, bunu hızlıca yap bakalım. Hızlıca hızlıca. Çabuk çabuk, tamam. Tamam baktın, hadi çabuk, hızlıca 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 hızlıca. Nasıl yapmış? Göster hızlıca. Diğerine geçiyorum, diğerine geçiyorum. Bu Alya Şeker, hızlıca hızlıca hızlıca. Ben sana göstereceğim, sen geç yerine. Yerine geç. Çabuk, nasıl yapmış, nasıl yapmış? Ellerini iki elini açmış. Bacaklarını da açmış. Geç yerine. Yerine geç, biraz uzaklaş. Uzaklaş biraz. Aç ellerini, ayaklarını. Hızlıca hızlıca. Tamam, diğerine geçtik, diğerine geçtik. Bir elini beline koymuş. Çabuk çabuk çabuk, hızlıca hızlıca. Çabuk, tamam. Tamam. Tamam, hızlıca hızlıca geç yerine, geç yerine. Bir elini beline koymuş. Diğer elini açmış. Aç aç aç. Aç elini. <laughs> Heykeltıraş gibi oldun Alya Şeker. Hızlıca hızlıca. İki elini havaya, iki elini havaya, iki elini havaya. Hızlıca. Baktın mı? Tamam, yeter bu kadar. Hadi hızlıca hızlıca. İki elini havaya, iki elini havaya. Açtın mı iki elini havaya? Aferin. Tamam, son kız nerede? Son kız da geldi. Bak bakalım. Hadi çabuk çabuk. Baktın mı hızlıca? Tamam, baktın. Hadi geç hızlıca hızlıca. Nasıl yapmış? İki elini yana, iki elini yana. İki elini yana Alya Şeker. Alya Şeker, iki elini yana. Geç yerine.
Yapmadım.
Ama olmaz ki Alya Şeker. Hadi geç yerine. Tamam hadi iki elini yana böyle. İskelet gibi. İskelet gibi yap. Öteki elini de aç. Aferin. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bir daha gösteriyorum. Bir elini beline koy. Hadi koş koş koş, hızlı hızlı hızlı. Hızlıca yap. Bir elini beline, bir elini yukarıya. Bir elini yukarıya, havaya. Ay. <laughs> Çok komik oldun Alya Şeker. Alya Şeker bunu gösteriyorum. Çabuk hızlıca hızlıca. Bir elini yana, bir ayağını yana. Elini yana. Bir elini yana, bir ayağını yana. Elinde. Oturarak yaptı Alya Şeker. Olsun tamam, önemli değil. Hadi kalk kalk, hızlıca hızlıca hızlıca. Tekrar değişik bir tane gösteriyorum. Ay iskelet geldi yine. İskelet kız gibi. Hadi yap bakalım. İki ellerini yana. İki elini yana. Böyle iskelet gibi dur bakalım. Alya Şeker dur bakalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hadi hızlıca. Böyle iki elini yana aç. Zıplama, tavşan mı oldun sen? Hadi Alya Şeker iki elini yana böyle. İskelet gibi. İskelet gibi dur hadi. İskeletler öyle durmaz ki Alya Şeker. Ayağa kalk bakalım. Ayağa kalk. Tamam aç elini. Heh. Heh. Aferin işte bu kadar. Alya Şeker. Peki sen Kung Fu Panda dansını biliyor musun? Onun dansını bize gösterebilir misin?
Ama bu hiç, hiç güzel değil. Ama bu çirkin.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun Alya Şeker. Bu çok güzel bir kere. Hadi gel bunun dansını göster bize. Çabuk çabuk hızlı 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 hızlı. Nasıl yapmış? Nasıl yapmış?
Ha! Öyle yapayım.
Kung Fu Panda dansını göster. Göster çabuk hadi.
Bu mu?
Göster. Evet, Kung Fu Panda'nın dansını göster. Böyle mi dans etmiş? Gel buraya, burada göster. Çabuk çabuk hızlı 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 göster.
Öyle Öyle.
Gösterdin mi? Peki Alya Şeker. Şu maymun dansını da bir gösterir misin bize? Nasıl dans etmiş? Hadi göster hızlı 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 hızlı. Hadi çabuk göster.
Bak böyle.
Kızmış sinirli sinirli. Evet. Sinirli sinirli. Hadi dans etmiş. Nasıl dans etmiş? Ayaklarını kaldırmış. Zıplamış. Zıplamış. Ellerini de böyle. Nasıl yapmış? Aferin. Hızlı hızlı gel. Alya Şeker bak burada ne var? Alya Şeker koş. Koş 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 koş. Alya Şeker. Zıpla. Hadi. Zıpla.
İşte
Hadi in aşağıya çabuk çabuk. Dans etmemiz gerek. Alya Şeker bak Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var burada.
Hopladım. Hopladım.
Hadi onların dansını göster bize. Nasıl dans etmişler? Hadi hızlı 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 hızlı.
Bak böyle.
Nasıl?
Öpte gidiyor.
Nasıl dans etmiş? Eteğini tutarak dans etmiş. Evet. Pamuk Prenses eteğini tutarak dans etmiş. Eteğini tut sen de. Elbisenin eteğini tut Alya.
Hadi anneciğim, elbisenin eteğini tutarak dans et hadi. Böyle. Tut eteğini. Aferin. Evet. Peki Alya Şeker, şimdi yere otur son olarak. Otur yere, aç bacakları, aç bacakları. Aç bacakları. İki bacağını da aç bakalım. Aferin. İki bacağını da dümdüz yap. Dümdüz yap bacakları. Dümdüz yap. Göster. Bak bana. Ayaklarını dümdüz yap. Böyle böyle, böyle anneciğim. Heh. Şimdi bana bak. Yukarıya bak. Aferin, işte bu kadar. Peki Alya Şeker, ben sana Pijamaskeliler şarkısını açsam sen bize Pijamaskeliler dansını gösterebilir misin?
Gösteririm.
Biliyor musun sen Pijamaskeliler dansını?
Biliyorum.
O zamansa... Ay, yanlış şarkı açtım ya. Ben Pijamaskeliler şarkısı açacaktım. Yanlış açtım ya. Ay pardon. Alya Şeker, şimdi oldu galiba bak. Pijamaskeliler şarkısı açtım. Dansını edebilir misin? Ay çok güzel dans ediyorsun Alya Şeker. Biraz da ayakta göster.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız kızmam. Kanalıma abone olmayı unutursanız kızarım.
Alya Şeker, görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşçakalın.